Tüp bebek uzmanı Doktor Kamil Kutlay'ın yanındayız. Kamil Kutlay'a polikistik overle ilgili sorularımız olacak. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Pınar Hanım.
Doktor Bey, polikistik over hastalığı nedir, kimlerde olur, belirtileri nelerdir?
Çoğunlukla daha genç yaşta ve çok sayıda yumurta rezervi olan bu grubun en büyük özelliği uygun tedavilerle hamile kalma şansının fazla olmasıdır. Belirti olarak da bu hastalar özellikle düzensiz adet gören, bazen kilolu, bazen zayıf, çoğunlukla az ya da çok tüylenmesi, saç dökülmesi, sivilce ya da ciltte aşırı yağlanması olan bireylerdir.
Peki doktor bey, çocuk sahibi olmayı planlarken bu hastalar tedavi sırasında karşılaştıkları sorunlar nelerdir?
Evet Pınar Hanım, bu hastalarımız adet düzensizliği nedeniyle yumurtlama takvimlerini ayarlayamazlar. Ayrıca her ay adet gecikmeleri olduğu için her ay olan adet gecikmesi yeni bir hamilelik olarak yorumlanır ve testler negatif çıktığı zaman da bu büyük bir moral bozukluğuna yol açar. Tedavi sırasında polikistik overi olan hastalarımız çok aşırı ve hızlı cevap verirler ilaçlara. Oluşan çok sayıda yumurta nedeniyle kasıklarında ciddi ağrılar olur. Tedavi esnasında ilaçlara verilen cevap bazen o kadar fazla olur ki karında su toplanması bile olabilir.
Bu gibi durumlarda ise oluşmuş embriyoların yerleştirilmesini bile engelleyen hiperstimülasyon tablosu olarak bilinir. Bu embriyolar dondurularak bir sonraki siklusta transfer edilmek üzere işleme ara verilmesi gerekebilir. Yoksa hayati tehlike bile olabilir.
Peki Doktor Kamil Bey, bence en çok beklenen sorumuz da budur. Bu hastalarda başarı oranınız nelerdir?
Pınar Hanım, polikistik overli hastalarımızın %80-%90 oranında tedavisi tüp bebektir.
Oh.
Tüp bebek bu hasta grubunda hamilelik oluşmasını sağlayarak polikistik overin de bir anlamda tedavisini yapmış olur. Bu hasta grubu özellikle genç yaşlarda tedavide başarıya en yakın gruptur. Doğru tedavi yerinde değerlendirmeyle bu hastalarımız %70-80 oranında hamile kalabilirler. Burada dikkat edilmesi gereken tek önemli nokta eşlik eden başka bir problemin olmamasıdır. Yani eğer hastalarımızın eşlerinde bir sperm sıkıntısı varsa veyahut da polikistik over olup da yumurtalıklarında çikolata kisti gibi ilave başka hastalıklar yoksa bu hastalarımızın çok yüksek oranlarda gebelik elde edilmesi işten bile değildir.
Peki Doktor Kamil Bey, bu tip hastalar için, yani polikistik over hastaları için özel bir mesajınız var mıdır?
Biz de başarıyla tedavi ettiğimiz polikistik overli hasta grubumuza katılmayı ve çocuk sahibi olabilmek için sizleri davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bu bilgiler çok faydalı oldu bu tarz hastalar için.